Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ferizli için detaylı hava durum bilgisine bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için meteoroloji internet sitesinde Sakarya Ferizli'yi seçiyoruz ve Ferizli ile alakalı rakım, enlem, boylam, gün doğumu, gün batımı gibi verilere erişim sağlarken hemen ardında bulunduğumuz gün ve saatin anlık durumu yer alıyor. Sıcaklık, hadise, yağış, nem, rüzgar ve basınç değerlerini takip edebilirsiniz. Ardından Ferizli 5 günlük hava tahmin programı geliyor. Tahmin edilen ve geçmişte gerçekleşen olmak üzere beklenen hadiseyi öğrenebilirsiniz. Onun dışında sıcaklık, nem, rüzgar geliyor. Varsa geçmişte gerçekleşen uç ve ortalama sıcaklık verilerini takip edebilirsiniz. Her gün 14'e kadar da güncelleme bu veriler almaktadır. Bu videomuzda sizlerle birlikte Ferizli'nin hava tahmin programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.